Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından devreye alınan ve 50 bine yakın market ürününün fiyatlarını karşılaştırmaya olanak sağlayan yeni uygulama geçtiğimiz günlerde kullanıma açıldı. Tüketicilere fiyat karşılaştırma imkanı sunan sistem, farklı marketlerdeki aynı ürünlerin fiyatlarını detaylı şekilde gösteriyor. Yeni sistemde yer alan fiyat karşılaştırmaları, bazı marketlerde büyük fiyat farklılıklarını gözler önüne serdi. Örneğin, bir temizlik ürünü bir markette 129 Türk Lirası iken, başka bir markette 265,95 TL'ye kadar çıkabiliyor. Bu tür fiyat uçurumları, tüketiciler ve ekonomi çevrelerinde tartışma konusu oldu. TÜKONFED Başkanı Aydın Ağaoğlu'nun açıklamaları şu şekilde: yeni uygulama ile artık tüketiciler fiyatları mukayese edebilecekler. Fiyatlar aşırı farklı ise bunu internet üzerinden Ticaret Bakanlığı'nın bünyesindeki Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na şikayet edebilirler. Fiyatların birbirinin tıpatıp aynısı olması rekabet kanuna da aykırılık oluşturur. Fiyatların aynı olması halinde rekabet kuruluna da şikayet edilebilir. İncelemede ortak fiyat belirlendiği kanaatine varılırsa ciddi idari para cezaları uygulanabilir. Bunun örneğini önceden gördük. 5 zincir markete 2,7 milyar Türk lirası ceza uygulanmıştı. Fiyat etiketlerinde fiyat değişiklik tarihinin yazılması yasal zorunluluktur. Tüketiciler bu hususa dikkat etmelidirler. Kasa fiyatı ile sitede gördükleri ilan edilen fiyat arasında fark olması durumunda ise hem Ticaret Bakanlığı'na şikayette bulunup hem de o farkın iadesini talep etme hakları vardır. Oluşturulan bu siteye fiyatların anlık girilmesi ve etiket fiyatıyla uyumlu olması yasal zorunluluktur. Biz fiyatı az önce değiştirdik, siteye girmedik gibi bir durum olamaz. Market fiyatı sitesinde değiştiyse etiketi de değiştirecek. Değiştirmediği takdirde tüketici lehine olan fiyat uygulanacaktır. Konuyla ilgili Avukat İbrahim Güllü'nün açıklamaları şu şekilde. Market Fiyatı Orgeneral TR web sayfasının kurulmasının ardından bunun mobil uygulamasının da yakında hizmete gireceğini düşünüyoruz. Uygulamanın ortaya çıkmasının temel sebebi marketlerde farklı fiyatlar ve fahiş fiyatların uygulanıyor olmasıdır. Geçmiş örneklere bakarsak bir diş macununun bir markette 70-80 Türk lirası bandındayken, diğerinde 130-140 Türk lirası, bir başkasında da 210-220 Türk lirası seviyesinde olduğunu gördük. Fiyatlar arasında 3 katı farklar vardı. İşte bu sistemin kurulma amacı da buydu. Piyasada kimler fahiş fiyatla uygulama yapıyorsa bunların önüne geçilmesi için oluşturuldu. Fahiş fiyatlarla mücadele eden Ticaret Bakanlığımız 7 Aralık 2022 tarihinde perakende ticarette uygulanacak ilke ve kurallar hakkında yönetmelikte değişiklik yaptı. Veri aktarımın ismiyle bir madde konuldu. Bu maddeye göre 200'ün üzerinde şubesi olan zincir marketlerin bakanlığın hazırlayacağı sisteme ürün fiyatlarını girme zorunluluğu getirildi. Biz o yönetmeliğe istinaden bu uygulamanın hazırlandığını düşünüyoruz. Son derece güzel, yerinde bir uygulama fahiş fiyatla mücadele açısından etkili olacaktır. Bilinçli halkımız hangi ürünün nerede, kaça satıldığını bilmiş olacaktır. Son 3-4 senedir etiket fiyatlarının değişmesinden kaynaklı olarak tüketicideki fiyat algısı yok edildi. Artık hangi ürünün ne fiyatla olduğunu bilemiyoruz.
Öyle bir hale geldik ki markete gidip fiyatını düşünmeden alışveriş yapmak zorunda kalıyorduk. Fiyatlar sürekli değiştirilince tüketicide şu algı oluştu. Nasıl olsa fiyatlar sürekli artıyor. Dolayısıyla aslında bir fahiş fiyat uygulaması, fırsatçılık vardı. Bu uygulamayla birlikte bilinçli tüketici de hangi ürünlerde fiyat artışlarının yaşandığını, fiyatları kimin şişirdiğini görme imkanına sahip olacak. Sayın Cumhurbaşkanı fahiş fiyat uygulayanların boykot edilmesini istemişti. Bilinçli tüketici uygun fiyatlı marketleri tercih ettiğinde fahiş fiyat uygulayan marketleri tercih etmediği zaman Cumhurbaşkanı'nın çağrısı karşılık bulmuş olacak. Denetimin bakanlık tarafından yapılması lazım. Her ürün fiyatının değişikliğinin anında sisteme bildirme zorunluluğu getirilmesi lazım. Bakanlık zaten burada bu ürünleri görecek, birinde 129 lira, diğerinde ise 265 TL'den satış yapan A marketini çağıracak, senin fiyatın niye farklı? Bunu soracak. Bakanlık nokta atışı fahiş fiyat uygulayanı tespit etme imkanına sahiptir. 265 TL'ye neden satıyorsun, alış fiyatlarını getir bakalım diyecek. Aslında Market Fiyatı Orgeneral TR web sayfası üzerinden bir WhatsApp yoluyla şikayet ihbar uygulamasının da devreye sokulması lazım. Burada uygulamayı kolaylaştırmak lazım. Doğrudan mesaj yönteminin geliştirilmesi gerekiyor. Vatandaş sitede fahiş fiyatı gördüğü an ne yapmalı? Şu an için fahiş fiyat gördüklerinde vatandaşlar, Ticaret Bakanlığı'nın Haksız Değerlendirme Kurulu'na ihbarda bulunulabilir. İlgili fotoğrafları paylaşabilir. Yeni uygulamayla market fiyatları düşer mi? Tabii ki uygulama fiyatların düşüşüne neden olabilir. Hiçbir market fahiş fiyat uygulayan damgasını yemek istemez. Bilinçli tüketiciler uygun olan marketleri tercih edecekleri için o firmanın satışları, cirosu artacaktır. Diğer fiyatları yüksek tutan firmaların ise satış rakamları düşecektir. Bu da onlara fiyatları düşürmesi için zorlayıcı etken olacaktır. Sistem ne zaman yaygınlaşır? Verilerin diğer karşılaştırma siteleriyle paylaşılacağı yönünde bir açıklama yapılmıştı. Uygulama da gerçekleşirse, yani veriler diğer karşılaştırma siteleriyle paylaşılırsa piyasadaki sitelerde daha geniş bir kitle fiyatlara ulaşabilecektir. Bu da etkiyi artıracaktır.